Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Nehirde hareket soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akıntı hızının sabit ve iki metre bölü saniye olduğu nehirde akıntıyla aynı yönde kıyıya paralel ve yere göre V K büyüklüğünde hızla hareket eden bir kayıktan can simidi suya düşmüştür. Arkadaşlar can simidi suya düşünce suyla beraber suyun hızı kadar gider. Yani iki ile gidecek. Can simidi suya düşmüştür. Kayıkçı yere göre aynı hızla hareket ederken can simidinin düştüğünü yirmi saniye sonra fark etmiştir. Can simidi bu sürede seksen metre geride kaldığına göre kayığın suya göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi arkadaşlar yüzücümüzün yere göre hız büyüklüğü V K'ymış. Şimdi bu V K ne demek? Önce ondan bahsedelim. V K denilen şey yere göre hızmış. Yani akıntı hızıyla kendi hızının, yani suya göre hızının toplamı. V K denilen şey. Yere göre hız. Şimdi başlatıyoruz. Can simidi kayığın içindeyken ikisi aynı yerde. Bu can simidimiz olsun. Bu da kayığımız. Can simidi düştü ve suya düşünce suyun hızı olan iki metre bölü saniye hızla hareket edecek. Ne kadar yol alıyor bilmiyoruz. Şöyle bir yere geliyor. Hızı ne? iki metre bölü saniye. Süre ne kadar? yirmi saniye. Çarpı yirmiden aslında aldığı yolu da bulabiliriz. Peki kayık ne yapıyor bu arada arkadaşlar? Kayık şöyle hangi hızla gidiyor? Kayığın seksen metre gerisinde kalıyor dediğine göre kayık daha fazla yol almış. Kayık hangi hızla gidiyor yalnız? iki artı suya göre hızı, kendi hızı. Akıntı hızıyla kendi hızının toplamı kadar gidiyor. O da buraya geliyor. Ne kadar fazladan yol almış? Şu fazlalık yolun miktarı ne kadarmış? seksen metre. Bakın ikisi aynı yönde gidiyor. Birisinin hızı iki, birisininki iki artı suya göre hızı. Sonuç seksen metre fazladan yol alıyor. Kim? Kayık. Bu kimdi? Simit. Arkadaşlar kayık seksen metre fazladan yol alıyor. Bakın fazlalık yol seksen, fazlalık hızı ne kadar? V su kadar. O zaman fazlalık yol fazlalık hızı ile alınacak. Yani şöyle diyeceğiz. X eşittir V T formülünde yolumuz seksen, fazlalık yolumuz, fazlalık hızımız V su. Zamanımız ne kadardı? yirmi saniye. Arkadaşlar o zaman V su ne çıkar buradan? dört metre bölü saniye olarak bulunur. Sıradaki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir balıkçı teknesi akıntı hızının sabit ve dört metre bölü saniye olduğu nehirde akıntıya dik olarak ve sabit hızla harekete başlayarak karşı kıyıya yirmi saniyede ulaşıyor. Burada anlatılanları hemen çizelim arkadaşlar. Bir nehrimiz varmış. Nehre dik giriyormuşuz. Nehre dik olarak. Tamam.
Akıntı hızı kaçmış? dört metre bölü saniye. Kaç saniyede karşıya çıkıyormuş? yirmi saniye süremiz. Teknenin kıyıdaki gözlemciye göre hızının büyüklüğü beş metre bölü saniye olduğuna göre. Arkadaşlar kıyıdaki gözlemci nasılmış? Durgun. Arkadaşlar durgun gözlemciye göre hız yere göre hızdır. O durgun gözlemciye göre hız kaçmış? beş. Şimdi burada düşünelim. Yere göre hız kaçmış? beş metre bölü saniye. Şimdi arkadaşlar akıntı hızı dört. Kendi hızımı bilmiyorum ama kendi hızımla akıntı hızımı birleştirince yere göre hız kaç çıkıyormuş? beş. O zaman arkadaşlar kendi hızımla akıntı hızını birleştirince yere göre hız vektörü kaç çıkıyormuş? beş metre bölü saniye. Arkadaşlar dört ile kimi birleştirirsek beş olur? üçü. Yani kendi hızımız ne kadar? V yüzücü üç metre bölü saniye. Şimdi e, soruya devam edelim. A şıkkı ne diyor? Teknenin suya göre hız büyüklüğünü bulunuz. V yüzücü dediğimiz üçü sordu. Bulduk. üç metre bölü saniye. Balıkçı teknesinin sürüklenme mesafesi kaç metredir? Sürüklenme mesafesi denilen şey nedir? Akıntının bizi taşıması. Akıntı bizi ne kadar taşıyorsa o kadar sürükleniyoruz demektir. Şimdi arkadaşlar akıntı hızımız ne kadar? dört. Şöyle yapalım. Akıntının aldırdığı yolu soruyor. Akıntının aldırdığı yol eşittir akıntı hızı çarpı zaman. Bulalım. Akıntı hızımız dört, zamanımız yirmi. O zaman akıntının aldığı yol, aldırdığı yol ya da diğer adıyla sürüklenme mesafesi nedir? seksen metre olarak bulunur. Devam edelim. Tekne kaç metre yol almıştır? Arkadaşlar tekne kaç metre yol almıştır derken yatay, düşey tüm yolların hepsini soruyor. Şimdi arkadaşlar teknenin hızı neydi? Yere göre hızı beşti. Hangi hızla yol alır tekne? beş. Ne demek bu beş? Düşeyde üç ile yatayda dört ile ama toplamda kaçla? beş ile. Şimdi tekne kaç metre yol almıştır sorusunun cevabını da bulalım. X eşittir V T. Teknenin hızı beş. Zamanımız ne kadardı? yirmi. O zaman ne çıkıyor arkadaşlar? yüz metre yol almıştır. Onu da yazalım. C şıkkı. yüz metre. Nehir genişliği kaç metredir? Arkadaşlar karşıya geçme süresi yirmi saniye. Yani süremiz yirmi saniye. Düşey hızımız üç. Acaba düşey yolumuz nedir? X eşittir V T'den düşey yol, düşey hızla alınır. Düşey hızımız üç. Zamanımız yirmi. O zaman ne çıkar arkadaşlar? altmış metre. Nehir genişliği. Sıradaki sorumuza devam edelim. Suya göre beş metre bölü saniye hız vektörüyle şekildeki gibi nehre giren yüzücü karşı kıyıya geçip aynı hız büyüklüğüyle nehre dik, tekrar nehre girip aynı kıyıya geri dönüyor. Yüzücünün döndüğü noktanın O noktasına uzaklığı kaç metredir? Yüzücümüz ne yapıyor? Gidiyor, geri dönüyor. Döndüğü noktanın uzaklığını soruyor. Şimdi yapalım arkadaşlar. elli üç dereceyi görünce ilk işimiz nedir? üçe dört şeklinde bileşenlerini ayırmak. elli üçün yanında üç, otuz yedinin yanında dört şeklinde bileşenlerini ayırmak. Şimdi arkadaşlar bakın düşey hız dört, düşey, yıl, e, düşey yol kırk. O zaman x eşittir V T, düşey yolumuz kırk, düşey hızımız dört. Süremizi bulalım buradan. T eşittir ne çıkar? Yolculuk giderken on saniye. Bu neresi? Gidiş için. Tamam. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar giderken acaba sağa sola savrulacağız mı? Sağa sola gideceğiz mi? Hiç sağa sola gitmesek nereden çıkarız? Tam karşıdan şöyle çizeyim. Hiç sağa sola gitmesek buradan çıkarız. Ama bakalım sağa sola gidiyor muyuz? Arkadaşlar bakın giderken sağa neyimiz var? Akıntımız beş. Sola kendi hızımız üç. Şurada gösterelim. beşe üç. Hangi hızla gideceğiz biz? Şöyle şöyle sağa iki ile. Bakın sağa sola gitmesek buradan çıkacaktık ama neyle gidiyormuşuz sağa? iki ile. Kaç saniye boyunca? on saniye boyunca. O zaman hızımız iki ise süremiz on ise alacağımız yol nedir sağa doğru? yirmi metre. Şimdi karşıya geçtik şuradan bir yerden. Devam edelim. Buraya geçtikten sonra ne yapacakmışız? Aynı hız büyüklüğüyle nehre dik tekrar girecekmişiz. Tamam, hız büyüklüğümüz beşti. Aynı hız büyüklüğüyle nehre dik girdik. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar dönüş için yapalım. Düşey hızım beş, düşey yolum kırk. Yapalım. X eşittir V T'den yol kırk, hızımız, düşey hızımız beş. Zaman ne çıkar? sekiz saniye. Dönüş süremiz sekiz saniye. Şimdi arkadaşlar geri dönüşte hiç sağa sola yol almasaydı tam karşıdan şuradan çıkardı sağa sola yol almasaydı. Ama kendimizin sağa sola bir hızımız yok dik girdiğimiz için. Ancak akıntı hızı var sağa doğru beş. Süremiz sekiz ise akıntı hızımız da beş ise sağa doğru. O zaman bizi ne kadar sürükler? X eşit V T. Arkadaşlar hızımız beş, zamanımız sekiz. Akıntı bizi ne kadar sürükler? kırk metre. Yani buraya değil kırk metre sağda bir yere çıkarız. Arkadaşlar kırk metre burasıysa yirmi metre de şuradan gelir. Toplamda O'ya uzaklığımız ne kadar oldu? altmış metre. Devam edelim arkadaşlar. Suya göre hız vektörü V'ye olan yüzücü L noktasından karşıya çıkıyor. Buna göre yorumlar. Şimdi arkadaşlar bu L'den çıkıyorsa demek ki sağa sola yol almıyor. Bunu bileşenlerine ayırdığınızda şöyle ve şöyle. Bu X, pardon, bu X bileşeni, bu Y bileşeni. Şimdi arkadaşlar bu sağa sola yol almadığına göre sağa sola bir hızı olmuyor demek. Şu anda bununla bu birbirini ne yapıyor? X bileşenleri, yani sağa hızla sola hız birbirini götürüyor.
Şimdi adam ne diyor? Burada bazı şartlar vermiş. Hangi şartlarda yüzücünün karşı kıyıya çıktığı noktanın L'ye uzaklığı artardı? Şu anda L'den çıkıyoruz. Sağından da çıksak L'ye uzaklığımız artmış olacak. Solundan da çıksak L'ye uzaklığımız artmış olacak. Şimdi bakalım. Akıntı hızı daha büyük olsaydı. Şu anda sola hızla sağa hız birbirini götürüyor. Akıntı hızı daha büyük olsaydı sağa biraz hızımız kalırdı. O yüzden biraz sağdan çıkardı. Yani L'ye olan mesafemiz artardı. Şu anda sıfır zaten. Şu an L'den çıkıyoruz. Bu oldu. L'ye olan mesafeyi arttırıyor. Akıntı hızı daha küçük olsaydı, akıntı hızı küçük olsa bu sefer diyelim ki beşe beşti, birbirini götürüyordu. Akıntı hızı üç olsa üçe beş, sola iki kalır. Bu sefer de soldan bir yerden çıkarız. Yine L'ye uzaklığımız artar. Devam edelim. Nehir daha geniş olsaydı. Şöyle şunu hatırlayalım. Düşey yol x eşittir V T formülünde düşey yol düşey hızla alınıyordu. Düşey hıza bir şey yaparız demiyor. Buna bir şey yapmadık ama bunu arttırsak ne olur? Süremiz artar. Süre artarsa artsın arkadaşlar. Sağa hızla sola hız birbirini götürüyorsa süre ne kadar artarsa artsın yıllarca gidin. Sağa hızla sola hız birbirini götürdüğü için sağa sola gitmez. Sadece ileri gidersiniz. O yüzden bu değiştirmez. Devam edelim. Yüzücünün hız büyüklüğü daha fazla olsaydı. Arkadaşlar şu anda diyelim ki üçe dört. Akıntımız da dört olduğu için dörtler birbirini götürüyor. Şu anda karşıdan L'den çıkıyor. Şimdi üçe dört yüzücümüzün hızı nedir? beştir. Şimdi yüzücünün hızı daha büyük olsa yani on olsa bunlar ne olur bu sefer? sekize altı olur. Bakın dört ile dört demin gidiyordu. Şimdi gitmiyor. dört sekizin dördünü götürür. Sola dört kalır. O yüzden soldan bir yerden çıkarız. L'ye mesafe yine artmış olur. Cevap bir, iki ve dört. Devam edelim arkadaşlar. Suya göre hız vektörleri verilen yüzücüler aynı anda harekete başladığına göre akıntı hızının sabit ve kıyıya paralel olduğu nehirde X ve Y yüzücüleri hangi noktada karşılaşırlar? Karşılaşabilirler. Şimdi soruda akıntı hızının var olduğunu söylüyor. Bizim yüzücülerimiz kendi hızlarıyla akıntı hızının toplamı olan yere göre hız vektörüyle hareket ediyorlar. Bunu biliyoruz, hatırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar akıntının olduğunu söylüyoruz orada. Akıntı olmasa ne olurdu? Akıntı olmasa kendi hızımızla toplayacak bir şey olmadığı için kendi hızımız artı sıfır bizim yere göre hız vektörümüzü verir. Yani burada gördüklerimiz direkt yere göre hız vektörünü verir. O zaman arkadaşlar X şu hareketi yaptığında Y bu hareketi yapacak. İkisi için geçen süre T T. Şöyle X bu hareketi yaptı. Y bu hareketi yaptı. Sonra X bir daha aynı hareketten yaptı. Y de bir daha aynı hareketinden yaptı. Bir de buluşabilirlerdi. Akıntı olmasaydı. Ama bunlar bu şekilde hareket yapamayacak. Yani bir de buluşamayacaklar. Şöyle çarpı koyalım. Şimdi akıntı hızının ne olduğunu da bilmiyoruz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Akıntı hızı bir birim olsa.
Tamam, X ile akıntıyı birleştiriyorum. Şu hızla hareket edecek. Diğeri için de aynı şeyi yapayım. Akıntı hızı bir birim olsa dedik. Kendisiyle akıntıyı birleştiriyoruz. Onun hareket edeceği hız vektörü de şu. Arkadaşlar X bunu yapacak, Y bunu aynı sürede. Yapalım o zaman. X T sürede bunu yaptı. Y de bunu yaptı. X T sürede bir daha bundan yaptı. Y de bir daha aynısından yaptı. üçte buluşabildiler. Bir birim olunca. Devam edelim. iki birim olsaydı. Akıntı hızı şöyle iki birim olsaydı. Şuradan başladık şöyle. iki birim olsaydı. Kendi hızıyla akıntı hızını birleştirdik. X'in yere göre hız vektörü, yani hareket edeceği hız vektörü bu olurdu. Y için de aynı şeyi yapalım. Akıntı hızı iki birim olsaydı şöyle birleştirelim. Onunki de şu çıktı. Yere göre hız vektörü. Şimdi X bundan yaptı. Y bundan. T sürede. X bir tane daha bundan yaptı. Şöyle. Y de bir tane daha aynısından yaptı kendisinin. Ve dörtte buluşabildiler. üçte buluştular. dört pardon. üçte buluştular. beşte buluştular. Başka var mı acaba? Arkadaşlar akıntı hızımız yarım birim olsaydı ne olurdu acaba? Bakalım. Şöyle olsaydı biraz renkler birbirine girecek. Kendi hızımız bu. Akıntı hızımız şöyle yarım birim olsaydı. Yere göre hızımız şu olurdu. Şöyle çizelim. Diğeri için de bulalım aynı şeyi. Kendi hızı burada. Akıntı hızı şöyle yarım birim olsaydı. Şöyle birleştirelim. onunki de bu olurdu. Şimdi bakalım bir yerde denk geliyorlar mı? Bir hareket yaptı. Diğeri de bir hareket yaptı. T süre geçti ikisi için de. Sonra bir daha aynı hareketten yaptı. Şuraya geldi. Bu da bir daha kendi aynı hareketinden yaptı. Buraya geldi. İkide de olabildi. Arkadaşlar akıntı hızı bir birim için denedik. iki birim için denedik. Yarım birim için denedik. Ve iki, üç, beş oldu. Arkadaşlar bir buçuk birim için de dört oluyor ama bu şekil bayağı karışacağı için ben bir buçuk için artık denemeyeceğim. Cevabımız iki, üç, dört ve beş. Sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Suya göre hız vektörü verilen yüzücüler aynı anda harekete başladığına göre hangi noktada karşılaşırlar? Yine benzer bir soru arkadaşlar. Ne yapacağız? Kendi hızlarıyla akıntı hızlarını birleştirip hareket edecekleri hızı bulacağız. X nasıl hareket eder? Kendi hızına akıntı hızını koyalım. Bu biraz daha kolay olmuş arkadaşlar. Sonra birleştirelim. Yere göre hız vektörünü bulalım. Şöyle.
Şununla hareket edecek kırmızıyla. Y için de aynı şeyi yapalım. Kendi hızıyla akıntı hızını şöyle birleştirelim. Yere göre hız vektörünü bulalım. O da bununla hareket edecek. Ne demek? X bunu yaparken Y bunu yapacak. Karşılaştıralım bakalım arkadaşlar. X bunu yaptı. Y bunu. X bir daha bundan yaptı. Y de bir daha aynısından yaptı. Ve nerede karşılaştılar? Şurada. Arkadaşlar numara vermeyi unutmuşuz. üç numara diyelim. Arkadaşlar yeni konularda görüşmek üzere.